Önce dişlerimiz döküldü, sonra saçlarımız. Ardından birer birer arkadaşlarımız. Şu koskocaman dünyanın orta yerinde kırılmış kolumuz, kanadımız, tatlı canımızdan usanmışız. Bin yıllardır insanoğlunu doyuran bu koyunlar, bu koyunları insanoğlu köleleştirdikten sonra bir üretim aracı olarak insan kendi cinsini de köleleştirmeye başladı. Ve ardından işin kurnazları, kurnaz takımı kendilerini Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak ilan edip tüm insanları kendi kölesi olarak kabul ettirdi. Onlar ona kulluk için yaratılmış olan varlıklardı ve onların varlığı sadece ve sadece o Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olan derebeyine, krala bağlıydı. Kendi kendilerine mavi kanlı gibi efsanelerle kutsallaştırırken kiliselerde bu adamları meşrulaştırdılar. Ve kilise kral işbirliğiyle insanlar bin yıllarca, ya bu sadece kilise değil, hangi din olursa olsun bütün dinlerde aynı şey geçerli. Yani ruhban sınıfıyla aristokratlar ortak bir şekilde dünyayı oldukça uzun bir süre gayet güzel sömürdüler. İşte köleci toplumlar, köleci sistemler hiç bitmedi. Hep devam etti. O kurnaz dediğimiz aslında bugünkü kapitalistlerin ataları köleliği icat ettiğinde, yani insan insanı köleleştirdiği için insanın insanı köleleştirmesini meşrulaştırdıkları dönemlerden sonra insanoğlunda bir uyanma gördüklerinde filmi değiştirdiler. Kapitalizm doğdu ve modern köleler doğdu. Bugün hepimiz kapitalizmin modern kölesiyiz. Hem müşterisiyiz, hem üreticisiyiz, hem tüketicisiyiz, hem iş gücüyüz. Her şey biziz ama sömürülen biziz. Sömürülen bu dünya, yerin altında üstünde ne varsa bu kurnaz takımı, bu şeytan takımı baktılar ki bu düzen tükendi, millet uyandı. Artık inanmıyorlar, başka bir düzen icat ediyorlar. İşte böyle. Ta şehir devletlerinden bu yana dünyanın sömürgecileri de belli, sömürülenleri de belli, dünyanın geldiği nokta da belli. Oysa ki bu dünyada var olan her şey herkese yeter. Ama Bir tek onlara yetmiyor, bir tek onlar doymuyorlar. Dünyanın bütün zenginliklerini, bütün nimetlerini sınırsızca tüketen, rahat yaşayan bu %10'luk kesim insanları kimi yerde dinle afyonluyor, kimi yerde başka şeylerle, kimi yerde seksle, kimi yerde uyuşturucuyla ve en çok da kültür emperyalizmiyle, kültür endüstrisiyle afyonluyor. Bütün televizyonlar, gazeteler, her türlü sosyal medya, her şeyi öyle bir kullanıyorlar ki istedikleri toplumu yaratıyorlar. O toplumun da istedikleri gibi düşünmesini sağlıyorlar. Orta Doğu'da başka, Amerika'da başka, Fransa'da başka, Rusya'da başka, Çin'de başka, her yerde başka başka şekillerde bunu sağlıyorlar kardeşim. Rıza üretiyorlar. Bu sömürü sistemine ve düzenine insanlar rıza gösteriyorlar. İşte kültür endüstrisinin görevi bu. İdeolojik aygıtlardan en önemlisi. Kiliseler, camiler, her şey kapitalistler tarafından, siyasi partiler, sendikalar, her şey küresel sömürgeciler tarafından ideolojik birer aygıt olarak kullanılmakta ve toplum bu modern köleliğe, bu savaşlara, bu acılara, bu tecavüzlere, dünyanın yağmalanmasına, insanların sömürülmesine rıza gösteriyor kardeşim. Yoksa bugün insan olan insan Gazze'de böyle bir soykırıma destek verebilir mi? Veremez. Verenler o kadar çok ki, veren devletler o kadar çok ki ve buna da bakın dünya sessiz kalıyor ve dünya ve dünya halkları kenardan kıyıdan kınasalar da sonuçta soykırım devam ediyor. Bu bir rıza üretimidir. Dünya halkları buna razı gelmektedir. Bunu sağlıyor kültür endüstrisi. Çok baş kaldıran olursa devletin baskı aygıtları devreye giriyor. İşte mahkemesi, askeri, polisi devreye girerek bu böyle devam ede gelen bir süreç. Bu sömürü zinciri, bu sömürü süreci ancak bilinçlenmiş, aydınlanmış, her şeyin farkında olan insanlar tarafından kırılabilir ve böyle olan insanlar da genellikle terörist olarak ilan edilir. Bu hep böyle olmuştur. Atatürk bile Kurtuluş Savaşı'na başladığında onu da terörist ilan etmişlerdi biliyorsunuz. Vatan haini ilan etmişlerdi. Katli vaciptir denilmişti. Ama o başardı. O başardı. Ancak bir 10 sene 15 sene daha yaşasaydı bugün Türkiye bambaşka bir ülke olurdu. Ne yazık ki ondan sonra gelenler İngiltere'nin Lozan'da kabul ettiremediklerini tek tek ceplerinden çıkarıp ortaya koydular ve bugünkü duruma geldik, sömürgeleştirildik. Lozan'da İngiltere'nin temsilcisi İnönü'ye ne demişti? Bizim bugün önerdiğimiz ve sizin kabul etmediğiniz maddeleri cebimize koyduk. Günü gelince teker teker çıkarıp ortaya koyacağız ve kabul ettireceğiz. Unutmayacağız demişti ve çok sürmedi. Musul'la başladılar. Musul'la başladılar ve ardından işte Türkiye'de küresel sermayenin, yabancı şirketlerin egemen olduğu, yerin altına üstüne getirdikleri, insanların köleleştirildiği bir düzen yaratmayı Amerikancı faşist darbelerle başardılar. Evet, öyle oldu ne yazık ki. Biraz ithalat lobisinden bahsedeceğim size. Özellikle Osmanlı'nın son dönemlerinde Osmanlı'nın sürekli borç aldığı Yahudi, Rum, Ermeni tüccarlar vardı. Bunlar ülkede pek bir şey üretmezlerdi. İşte kumaş İngiltere'den gelir. İngiliz kumaşı olarak Türkiye'de, hani İngiliz kumaşı var ya, çok namlıydı. Vay be, İngiliz kumaşından elbise giyiyor adam derler diye. İşte Türkiye'de kumaş üretilmediği için bu adamlar o kumaşın üzerinden dünya kadar para kazanırlardı. Misli misline. İngiliz şirketi kumaş getirir. Bunlar o şirketten bu kumaşı alırlar ve dağıtırlar Anadolu'ya. Üzerine bir o kadar da kar koyarlar ve her geçen gün zenginleşirler. Tabi Osmanlı'ya da borç verirler. Başkalarına da borç verirler. Tefecilik de yaparlar. Adamların işi bu. Adamlar ithalattan para kazanıyorlar. Çünkü rakipleri de İngiliz firması, İngiliz şirketi getiriyor kumaşı İngiltere'den, getiriyor kahveyi Yemen'den. Buradaki tüccarlar da bunları alıyorlar. Anadolu'ya dağıtıyorlar. İşte size hiçbir emek harcamadan, hiçbir şey yapmadan, elinizi sıcak sudan soğuk suya sokmadan kazanç. Bu adamlar gittikçe semirdiler, gittikçe zenginleştiler. Ama ne yazık ki Anadolu halkı onlarla birlikte zenginleşmedi. Onlarla birlikte semirmedi. İşte aynen bugünkü durum gibi. Bugünkü duruma nasıl geldik? Sermaye sahiplerinin sayesinde. Bakın ne oldu? Atatürk bunun farkındaydı. Osmanlı'ya dahi borç veren bu adamları Cumhuriyeti kurduktan sonra hepsini etkisizleştirdi. Etkisiz duruma getirdi. Yani Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte bu ekmeği kesilen adamlar pusuya yattılar ve Atatürk'ün ölmesi için de her gün dua ettiler.
Ama Atatürk sağlığında bu adamlara nefes aldırmadı kardeşim. Bu tefeci zihniyetindeki adamların işi belliydi. Bunlar İngiliz şirketlerinin sömürgelerinden getirdikleri malları açık bir pazar haline gelen Osmanlı topraklarında, Anadolu'da üstüne misli misli kar koyarak satıp oradan da zenginleşen takımdı. Niye bu ülkede fabrikaların kurulmasını istesinler? Çünkü ekmekleri kesilir. Çünkü o kadar büyük paralar kazanamazlardı. İşte bu nedenle ithalat lobisi dediğimiz tefeciler Osmanlı'nın da başına belaydılar, Türkiye Cumhuriyeti'nin de. Atatürk bunların önünü sağlığı boyunca hep kesti. Bunlara yol vermedi ve onlar en büyük Atatürk düşmanları idiler. İşte aslında Kurtuluş Savaşı, aslında Sivas ve Erzurum kongreleri sürecinde o Amerikan mandası olalım, İngiliz sömürgesi olalım diyen takım da bunlardı. O yüzden bu vatanın kıymetini onlar bilmezler. Onlar sadece bu vatan topraklarını, Anadolu'yu kar getiren bir ticarethane olarak görürler. Atatürk dediğim gibi bunların önünü kesti, bunların ekmeğini kesti. Bir amacı vardı Atatürk'ün, milli bir burjuvazi yaratmak. Yani bu işleri yapan ama toplumun diğer sınıflarından da çok fazla zenginleşemeyen bir burjuva sınıfının gerekliliğine inanıyordu. Devlet bir lokomotifti ona göre. Bütün ağır yatırımları onlar yapardı. Bu tür ithalat lobicileri gibi adamların da halkın sırtından haksız şekilde para kazanarak semirmesini, sömürmesini de istemiyordu. O nedenle milli bir de burjuvazi olsun dedi. Bu milli burjuvazi bazı ticaret işlerini, bazı üretim işlerinin bazı adımlarını atacak, yapacak ve devletin işini kolaylaştıracaktı. Devlet kara borsaya engel olmalıydı. Devlet halkını tok tutmalıydı. Devlet bu halkın mutluluğu için var olmalıydı. Ve Atatürk döneminde bu ithalat lobicileri Tanrı'ya dua ettiler ki Atatürk'ün bir an önce ölmesi için. Zaten Atatürk'ün ölümüyle de ilgili pek çok söylence, iddia var. Mutlaka ve mutlaka ki bunların da bu işlerde parmakları vardır. Altın yumurtlayan kazdı Anadolu ve bu altın yumurtlayan kazı onların elinden alıp Anadolu halkının zenginleşmesi, refahı ve mutluluğu için kullanmak isteyen Atatürk'e de elbette düşman olacaklardı. Bağımsız bir Türk yurdu Bağımsız bir Anadolu, ne İngiliz sömürgesi ne Amerikan mandası ve bu uğurda ölen binlerce, on binlerce insan, onların kanını yerde mi bırakacaktı Atatürk? Evet, bırakmadı zaten ve o nedenle de bu tefecilerin elinden Anadolu'yu kurtardı. Bu ulusu kurtardı. Ama gelin görün ki Atatürk sonrasında bu tefeciler yine yeniden hayata döndü. İşte fabrikaların kapatılma süreçlerini biliyorsunuz. Uçak fabrikasının kapatılma süreçlerini biliyorsunuz. Ondan sonra köy enstitülerinin kapatılma süreçlerini biliyorsunuz. Amerika'nın Missouri zırhlısının geldiği dönemi biliyorsunuz. 12 Mart'lar, 12 Eylül'ler yaşandı bu ülkede ve halkın tüm kazanımları geri alındı. İthalat lobisi kazandı sonuçta. İşte bu ithalat lobisidir ki bugün onlar Limak'tırlar, onlar Cengiz İnşaat'tır, falandır filandır. Bu ülkeyi yeniden sömürgeleştirecek adımların atılmasında hep perde arkasında rol oynadılar. Ve o ithalat lobisi Türkiye'de, gel kızım gel gel gel. Bugün Türkiye'nin sömürgeleştirilme sürecinde birinci dereceden rol oynadı. Amerikancı generallerin yaptığı darbelerle de tam istedikleri şeyi elde etmiş oldular. Her şey dışarıdan gelecek. Ülkede sadece montaj sanayi olacak ve bu montaj sanayinin taleplerini, ihtiyaçlarını yine dünyanın her tarafından getiren İngiliz şirketleriyle ortak olan bu ithalat lobisi yine vurgun üstüne vurgun vuracak ve yine zenginleştikçe zenginleşecek. Ne yazık ki bu toprakların kaderi, ne yazık ki Atatürk'ün hayali gerçek olmadı. Milli burjuvazi dediğimiz, milli yaratmak istediği milli burjuvazi de bu ithalat lobicilerle işbirliğine girerek ne yapmış oldu? Bu vatanı küresel sömürgecilere peşkeş çekmiş oldular. Açık pazar haline getirdiler. Osmanlı döneminde de açık bir pazardı. Bugün de açık bir pazar. Sonuna kadar sınırları sermayeye açık, mültecilere açık ama kendi halkına her şey yasak, her şey kapalı. Bu hale getirilen Anadolu'nun bundan sonra kurtuluşunun nasıl olacağını, nasıl kurtulabileceğini de sizlere defalarca anlattım, anlatıyorum, anlatmaya devam edeceğim. Yeniden milli bir kalkınma hamlesi gerekiyor. Bu konuda ulusal politikalar yeterli değil çünkü bu küresel sömürgeciler bu ülkenin ekonomisini tümden ele geçirmiş durumdalar. Onun için ne yapmak lazım? Yeniden yerelden başlayan bir milli kalkınma hamlesi ile Bu toprakları yeniden üretir bir şekle getirip ardından da üretileni mamul hale getirip halka ucuz fiyata, yani aradan aracıları çıkartıp ucuz fiyata ulaştırmaktır. Hedef bu olmalı. Bu sadece tarımda, hayvancılıkta değil, sanayide de böyle olabilir. Kooperatifçilikten bahsediyorum ve bu konuda da oldukça ciddi desteklemeler var bazı illerde yerel yönetimler tarafından. Kocaeli de bunlardan bir tanesi. Kocaeli'de bir kooperatif kurup da eğer üreteceğim derseniz, ben bu topraklarda üretim yapmak istiyorum ama imkanlarım kısıtlı diyorsanız bir kooperatif kuracaksınız ve sadece Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin %75 hibeleriyle bu imkana ulaşırsınız. Hem ülke kazanır hem siz kazanırsınız. Bunun adı da Milli Kalkınma Hamlesi olur arkadaşlar. Ne kadar çok insan bir araya gelip o ulusal duygularla üretmeye karar verirse işte Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin desteklemelerinden faydalanabilir. Bu her yerde yok. Bazı illerde kısmen var ama Kocaeli'de hakikaten Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın kesinlikle bu işte ben yapacağım diye insanların önünü açıyor. Ve bu projeler bu ülkenin kurtuluş mücadelesinde, yeniden bağımsızlık mücadelesinde çok önemli bir mihenk taşı olacaktır. Bir araya gelin, üretin, yabancı tahakkümünden kurtulalım, gerçekten yerli ve milli üretimle insanlarımızı doyuralım ve aradaki aracıları çıkartıp bu aracıların halkı soymasına izin vermeyelim. Hem üreten kazansın hem tüketen kazansın, bir ekonomik döngü oluşsun ve kırlar zenginleşsin, zenginleşsin ki topraklarını yabancılara satmasın. Evet, Atatürk'ün hayali bu şekilde gerçekleşecektir bana göre. Çünkü onun ölümünden sonra salyalarını saçarak kudurmuş gibi bu ülkenin üzerine yeniden çöreklenen emperyalistler ve onların şirketleri bugün geldiğimiz noktada bütün stratejik ekonomik noktalarımızı ele geçirmiş durumdalar. 40 tane Amerikan üssü var. Kardeşim, bir ülkede 40 tane Amerikan üssü olur mu? Ne işi var bunların burada? Bütün üretim araçlarınız yabancı şirketler ve onların ortaklarına, daha doğrusu küresel sömürgeci şirketler ve onların ortaklarının eline geçmiş. Böylesi bir durumda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı Bu desteklemeler kırları onların elinden kurtarmayı hedeflemektedir. Milli üretimi yeniden oluşturmayı ve insanların refahını arttırırken aynı zamanda da sağlıklı beslenmeyi desteklemektedir, sağlayacaktır. Bunları öylesine dinleyip de geçmemek lazım arkadaşlar. Bu işler önemli işler. Tam bağımsızlığa giden yol ekonomik bağımsızlıktan geçer. Üretim araçlarınızı yabancıların elinden alamıyorsanız böyle sizi destekleyen yöneticilerin olduğu illerde en azından yeniden bu milli kalkınma hamlesi başlatılarak bir sonuca ulaşılabilir. Hep birlikte böyle bir amaç için aynı ülke etrafında insanlar buluşmalı ve yeniden milli üretim, yeniden tam bağımsızlık diyerek, yeniden milli üretim ve yeniden tam bağımsız diyerek kolları sıvamalıdır. Dedim ya, yeniden yeniden milli mücadele, yeniden milli mücadeleye böyle başlanır.